Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'de güzel bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce emeğimin karşılığı için kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Benden uzun bir süredir istemiş olduğunuz hassasiyet ve kontrol ayarlarımı sizlere gösteriyorum arkadaşlar. E, Şimdi ayarlara giriyoruz. Kontroller, özelleştire basmadan önce kanala abone oldun mu? Lütfen ricamdır kanalıma abone olun. iki bin aboneye çok az kaldı. iki bin abonede güzel videolar gelecek. Kasma sonu videolarını haftada bire indireceğim. Özelleştire basıyoruz. üç parmak oyuncusu. Normalde dörttüm. Neden dörtten üçe geçtim? Millet üçten dörde geçmeye çalışır. Ben dörtten üçe geçtim. üç parmak daha rahat. dört parmakta parmaklarım ağrıyordu. E, ve iki saat falan oynadım da cidden ağrıyordu. Bir üçü denedim. Baktım üç bağımlılık yaptı. üçte kaldım ve en iyi üç parmak ayarları da şu an ekranda gördüğünüz gibi. Bu ekranın S S'ini alın beyler. Size tavsiyemdir. Bunu kesinlikle uygulayın. Şimdi grafik dengeli aşırı, e, cihazım Huawei P Smart iki bin on dokuz. Hassasiyetlerim yani en önemlisi özelleştir olacak tabii ki de. yüz yirmi beş bu iyi bir reflekslerinizin geliştirilmesi için yüz yirmi beş, bunu her ay benim size tavsiyem on on arttırın çünkü reflekslerinizi hızlandırırsınız. Benim yüz yirmi beş, kamera hassasiyetim de yüz yirmi beş, bu da göz, uçaktan atlarken paraşütte sağa sola baktınız göz. Dürbünsüz yüz, bence oyunun kendi verdiği ayar yüz cidden muazzam. Lazer elli iki, iki x yirmi dokuz, üç x yirmi üç, dört x on dört, altı x on dört, sekiz x dokuz. Şimdi buranın da S S'ini alın ve gidin hemen yapın, hiç durmayın. Ve burayı da aynılarını yaparsanız iyi olacaktır. Ben jiroskop kullanmıyorum. Jiroskop kullanan arkadaşlar ise bu ayarlar ideal yani, bilmiyorum, ben hiç ellemedim ama bu ayarlar herhalde iyi ayarlar, bilmiyorum. Yani başka ne gösterebilirim? Başka da bir şey gösteremeyeceğim. Böyle kısa bir video oldu çünkü şarjım çok az, sağ üstten de görmüş olduğunuz üzere. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Bu hassasiyet ayarlarıyla pro gibi oynayacaksınız. Ee, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz dostlarım. Hadi Allah'a emanet olun.